Herkese merhaba. Burada bir çok su isteyen çiçeğim vardı. Onu kaldırdım. Dibine bir sukulent aranjmanı gibi. Yani aranjman demiyoruz da buna, bahçede olunca tapestry diyoruz. Şu agavemi buraya koyacağım. Bayağı güzel köklenmiş. Bunun üstünü de örteceğim çünkü havalar çok sıcak. Dayanamazlar. Tamam. Burada bir dursun. Bir tane Aeonium kivim var. Bu Aeonium kivilere bir yer bulamadım ama buranın üstünü kapalı yapacağım için burada yanmaz diye ümit ediyorum. Sabah güneşi biraz alacak. Öğleden sonra bu taraf gölge olması lazım. Bir tane Crassula undulatam var. Yani böyle yaprakları dalgalı dalgalı. Ups. Bunu da şu arka. Evet. Evet. 3 tane Aeonium, yok Aeonium değil bunlar. Aloe Blue Elf. Bunları şöyle arkaya doğru. Burayı neyle kazıyım? Bahçe şeyini kazıyım. Bunlar da burada dursunlar. Evet. Bir de sedumlarımız var. Bunlar bayağı turuncuya dönmesi lazım. Ama gölgedeler. Dönemediler. Onun için bunları şu araya koyayım diyorum. Kökler çakışacak birbiriyle. Biraz kazıp. Evet. Başka burada Crassula kamp ateşi. Bundan da koyacağım çünkü bu çok güzel kızarıyor. Şöyle. Tamam.
Şimdi biraz daha böyle taşlı toprağım vardı. Böyle biraz yükselteyim ki. Evet, buraya renk lazım. Tabii bunlar renklenecekler ama şunu da koyalım. Bu da kırmızı yapraklımız. Evet. Krasula Shrek kulağı var. Bunları da direkt yanına. Şu daha uzun galiba. Bunu önce arkaya uzun olanı koyalım. Evet. Yanına da kısa olanı. Tamam. Evet. Bir tane echeveria buraya koyacağım. Büyük yapraklı. Şu öne koyayım. Diğerleri çünkü uzayabilir. Bu uzamayacak. Böyle. Sadece koyduk mu? Birkaç tane de Grapto Ghostly'lerimizden var. Bunları da şuraya dizeceğim. Önce büyük olanı koyalım. Ups. Evet. Şunlar. Tamam. Bunlar da burada. Şimdi de elimde adını bilmiyorum bunun. Ama bu da güzel kızarıp oluyor. Kaç gündür böyle açıkta durduğu için hali şekli gitti. Onu da şu köşeye sıkıştıracağım. Kendisi yayılırsa yayılsın o tarafa doğru. Şimdi şunları bir alalım buradan. Makatımızda. Şu eski yapraklarımızı da. Evet. Şimdi şöyle elime alacağım. Burada yağmurun akması için ondan sonra şu kazmamı da kenara çekeyim. Evet. Burası kendine ait böyle güzel bir buket gibi oldu. Evet, üstüne buranın bir koruma sistemi yaparsam sıcaklarda güneşten de yanmaz. Şöyle burası kenarda.
Böyle boş bir yerde. İleride belki ekleyebilirim ama en azından şimdi boş kalmasın diye bunu bir diktik. Zaten burada agave zamanla çok büyüyecek. Bu krasula büyüyecek. İnşallah aeonium kivimiz de büyüyecek. Belki bir tane öteki aeoniumlardan da getirebilirim buraya ama gayet güzel. Bunlar yavaş yavaş renklenip büyüyebilirler. Evet, taşlarını yapraklar çok döküldüğü için. Evet. Bu videomuzu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.